Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Nisa suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesini işlemiştik. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ, onlar cimrilik ederler. Ve ye'murûne nâse bil buhli, kendileri cimrilik etmesiyle yetinmezler, bir de insanlara da cimriliği tavsiye ederler. Cimrilik ne kadar iyi bir şeymiş gibi, insanları mahrum bırakmak, paylaşmak ne kadar güzel bir şeymiş gibi insanlara bir de bunu emrederler, tavsiye ederler. Ve yektumûne, saklarlar, mâ âtâhumullahu min fadli, Allah'ın fazlından verdiğini. Senin değil, emanet sahibi gerçek Allah'tır. Allah'ın verdiğini Allah yolunda harcamaktan imtina ederler, cimrilik ederler, başkalarına da tavsiye ederler. Ve e'tednâ lil kâfirîne. İşte bu nankörler için hazırlanmıştır. Azâben muhînâ, gerçekten çok rezil edici, insanı zelil edici bir azap hazırlanmıştır. Mal sahibi Allah dedik. Allah'ın ver dediği yere vermek, o malın bereketlenmesi, daha da artması demekti. Bugünkü ayet-i kerimemiz bunun bir devamı niteliğinde. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ, mallarını verenler vardır. Hani cimrilik etmeyin, verin dediydi ya Rabbi Zülcelal. Onlar için elem verici bir azap var demişti ya. İşte o azaptan kurtulduğunu zannedenler var. Veriyoruz diyenler var. Öyle infak edenler ki riâen nâs, insanlara gösteriş yapmak için verirler. Ve lâ yu'minûne billâhi ve bil yevmil âhir. Onlar ne ahiret gününe ne de Allah'a inanmazlar. Allah'a ve ahiret gününe inanmadıklarından dolayı bir gün verdiklerinin karşılığını fazla fazla kendilerine geri iade edileceğini bilmediklerinden, inanmadıklarından dolayı onlar sadece gösteriş için verirler. Rabbi Zülcelal verin ama gösteriş için değil. Verin, ben ver dediğim için verin. Kıyamet günü yapmış olduğunuz her şeyden dolayı mutlaka hesaba çekileceksiniz. Bu malınızdan dolayı da bir hesaba çekileceksiniz. Bu malınızı Allah'ın ver dediği yere verdin mi, vermedin mi? Bu inançla infak etmek lazım. Bu inançla dağıtmak lazım.
İnsanlara gösteriş için verenler, Allah ver dediği için değil de, insanlar için, toplum için görsünler, desinler diye verenler. Rabbi Zülcelal onlarla alakalı diyor ki, ve men yekuniş şeytan. Kime şeytan olursa lehu karinen, arkadaşı yakın olursa fesâe karina. Gerçekten o çok kötü bir arkadaştır. Şeytan kime arkadaşlık yapmışsa o çok kötü bir arkadaştır. Niye şeytan arkadaşlık yaparsa? Şeytan aleyhillanenin bir yola çıkma modeli var. Nedir o? Allah'ın istediği gibi bir hayat değil, nefsinin istediği bir hayatı yaşamak için ilk planda Hazreti Adem Aleyhisselam'a secde etmedi, itaat etmedi. Allah'ın emriydi o. Önündeki kim olduğu değil, emri veren önemli. Bizim için bugün Kabe'nin anlamı ne? Ona Rabbim dönün, o tarafa yönelin dediği için Kabe bizim için bir anlam ifade ediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Hacer-i Esved'e hitaben söylediği sözü hatırladınız değil mi? Ne diyordu? Ey Karataş! Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana istilam etmemiş olsaydı ben de istilam etmezdim. Sen benim için sadece bir taşsın. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona istilam etmiş, selam vermiş. Ona hürmet göstermiş ya, taş olmasının bir anlamı yok. Taş olmasının bir anlamı yok. Kabe'nin herhangi bir binadan farkı yok. Ki daha önceki ayet-i kerimelerde işledik. Öncelikle Rabbi Zülcelal Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e doğru namaz kılmamızı emrediyordu. O gün orasıydı. Rabbi Zülcelal dönün Kabe'ye dedi. Döndük Kabe'ye. Bizim için emri veren önemli. Emir değil, emri veren. Rabbi Zülcelal ver diyor. Kime verilecek, nasıl verilecek? Ya Rabbi sen ver demişsin, biz verdik. Biz nefsimiz değil de seni dinliyoruz. Şeytan aleyhillâhine ne yaptı? Hamuruna baktı, çamuruna baktı. Karşıdaki insanın yaratılışına baktı. Ham maddesine baktı ve kendini üstün gördü. Neydi? İnandığı gibi yaşamayanlar bir süre sonra yaşadığı gibi inanmaya başlarlar. Evet, hakikate boyun eğmeyenler, hakikate boyun eğmeyenler bir gün gelecek yaşadıklarını hakikat zannedecekler ve şeytan aleyhillânenin yaptığı gibi kendilerine taraftar arayacaklar. Herkes benimle beraber koşsun isteyecekler. Herkes benimle yol arkadaşı olsun isteyecekler. Allah muhafaza. Rabbi Zülcelal bizi bu şekilde davranmaktan muhafaza eylesin inşallah. Vereceğiz. Rabbimiz ver dediği için vereceğiz. Nefsimiz için değil, insanlar için değil.
Ebu Hureyre radıyallahu anh mıydı? Hani rivayet etmekte zorlandığı bir hadis-i şerif vardı. Çok zorlanıyordu, bayılıyordu, ayılıyordu. O hadis-i şerif niye bayılıyordu, niye zorlanıyordu? Söz değil mi ağızdan çıkıverecekti? Yok ya. Hani bakıyorsun bazı Kur'an okuyucular var. Fatiha suresini okurken başlıyor ağlamaya ve okuyamıyor. Ağızdan çıkacak bir söz değil demek ki. Her söz ağızdan çıkacak bir söz değil. O yürekten çıkacak, kalpten çıkacak bir söz. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu o hadis-i şerifte aynı şekildeydi. Gerçekten sadece bir söz değildi. İçeriği vardı, altyapısı vardı ve sonu vardı. Neydi o? Mahşer meydanında üç kişiden bahsediyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir, kari, Kur'an okuyan kurra. Hayatı Kur'an okuyarak geçmiş, Kur'an anlatarak geçmiş, herkes tarafından hoca diye bilinen bir kimse. İki, cihat meydanlarında kılıç sallamış, mücahit diye nam salmış birisi. Üçüncüsü, cami yaptırmış, han yaptırmış, hamam yaptırmış, cihada çıkan orduyu tefriş etmiş, herkesin cömert dediği bir kimse. Üçü de mizana, Rabbi Zülcelal'in huzuruna hesap vermek için getirileceklerdi. O kurraya ne getirdin, dünyada ne yaptın diye sorulacak. O da, ya Rabbi bilmez misin? Benim hayatım Kur'an'a hizmetle geçti. Hayatım Kur'an'a hizmetti. Gecem, gündüzüm, her şeyim benim Kur'an'dı. Talebelerim, hafızlarım, etrafımdaki insanlar vardı. Hepsine ben Kur'an öğrettim, Kur'an anlattım, Kur'an'a göre yaşamalarını söyledim. Rabbi Zülcelal ona diyecek ki diyor, sen yaptığın bütün bu hizmetleri benim için yapmadın. Ya insanlar ne büyük hoca desinler diye yaptın ve karşılığında aldın. İnsanlar sana saygı gösterdiler. Herkes el pençe divan durdu huzurunda. Hiç kimse senin yanında bir çift laf etmedi büyük hocasın diye. Senin sözün üzerine söz söylenmedi. Senin fikrin üzerine fikir söylenmedi. Sen ne dediysen harfiyen uygulandı. Yani senin aradığın bizatihi yerine getirildi ve gerçekten sana büyük hoca dediler. Daha ne? Aldın sen karşılığını. Sen karşılığını aldın denecek ve diyor o Kur'an'la hayatı devam eden o kimse cehenneme yuvarlanacak. Ne için? Yaptığını Allah için yapmadığı için. İki, Mücahit getirilecek diyor. Allah yolunda cihad etmiş, kılıç sallamış, yaramı, yaralamış, yaralanmış, öldürmüş. Hayatı cihat meydanlarında geçmiş, mücahedeyle geçmiş, mücadeleyle geçmiş. O da diyor getirilecek. Ne ile geldin? Ya Rabbi bilmez misin? Ben cihat meydanlarında kılıç salladım. Sen ne mücahit adam desinler diye yaptın ve istediğini de elde ettin. Herkes senin arkandan ne mücahit adam dediler. Karşılığını aldın. Haydi cehenneme. Üçüncü sırada diyor. Üçüncü sırada Allah yolunda malını infak eden kimse getirilecek. Cami yaptırmış, hastane yaptırmış, fakir evlendirmiş, filan etmiş, hayır hasenat, sağlık ocakları yaptırmış, yaptırmış da yaptırmış. Ya Rabbi ben malımı, mülkümü senin uğrunda harcadım Allah'ım diyecek. Rabbi Zülcelal de sen ne cömert adam desinler diye yaptın. Arkandan da hakikaten konuştular. Amma cömert adam be. Amma hayır hasenat sahibi adam be. Cumhurbaşkanı ödül verdi be. Ülkemizin, Türkiye'nin en hayırsever adamı dediler. Sana plaket takdim ettiler. Sen bunu istiyordun zaten. Sen bunu istiyordun ve bunu elde ettin. Bir, böyle e, infak edenler var. Böyle infak edenler var. İnsanlar desin diye gösteriş için edenler var ve bunlar kıyamet günü yapmış olduklarından hiçbir şey kazanamayacaklar. Bir de daha tehlikelisi var. O da Rabbi Zülcelal bize Enfal suresinde bildiriyor. İnnellezîne keferu, inkar edenler, o kafirler, yunfikûne emvâlehum, mallarını infak ederler. Liyasuddu an sebilillah, insanları Allah'ın yolundan alıkoymak için mallarını infak ederler. Yani Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, onlar da mallarını verdiler. Onlar da ordu tefriş ettiler. Ama niye? İslam'ın nurunu, peygamberin izini silmek içindi. Sonuçları ne olacakmış? فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ hasraten. O yapmış oldukları infaklar kendileri için yürek acısı olacak. ثُمَّ يُغْلَبُونَ, sonunda mağlup olacaklar. Hem verecekler, hem mallar gidecek, hem canları yanacak. Hem mallarını infak etmiş olacaklar, hem mallarını harcamış olacaklar ama hem de bundan dolayı can yakıcı bir azaba uğrayacaklar, hüsrana uğrayacaklar. Rabbi Zülcelal bizleri böyle bir halle hallenmekten muhafaza eylesin inşallah. Şimdi Rabbi Zülcelal Ee, onlar için şeytanın ayrılmaz kötü bir dost olduğunu söylüyor. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Allah'ın zikrine, Allah'ın ayetlerine, Allah'ın kanunlarına, kurallarına yan gözle bakanlar, yamuk bakanlar şeytanın kollarına girdiği, şeytanın arkadaş yaptığı kimselerdir ki şeytan gerçekten ayrılmaz bir dost, kötü bir dosttur. Ne zamana kadar biliyor musunuz? Kıyamete kadar. Kıyamet geldiği an itibariyle şeytan hemen terk edecek, kaçacak, bırakıp gidecek. Bırakıp gidecek. Ben de hakikati biliyordum. Bunun böyle olduğunu biliyordum diyecek. Ve insanları orada o yapmış oldukları riyayla, gösterişle baş başa bırakacaklar. Allah muhafaza. Dünyada şeytanla dost olanlar bilsinler ki nefislerinin kulu, nefislerinin kölesi olmuşlardır. Halbuki bir mümine yakışan nefsine kul köle değil, Allah'a kulluk yapmasıdır, Allah'a köle olmasıdır. İpimizi Allah'a teslim etmek durumundayız. Allah'a teslim edenler kazanacaklar inşallah. Riyazu Salihin'in dört yüz kırk beşinci hadisi şerifini işleyeceğiz inşallah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ölü tabuta konulup da insanlar ya da bazı rivayetlerde erkekler onu omuzladığı zaman eğer iyi bir kimse ise çabuk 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 beni çabuk götürün diye seslenir. Eğer iyi olmayan biri ise eyvah bu tabutu nereye götürüyorsunuz der. O cenazenin, o mevtaların sesini insandan başka her şey duyar. Eğer insan bu sesi duysaydı bayılırdı diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın omuzlarımızda hani sessiz sessiz gittiğini zannettiklerimiz var ya, sessiz sessiz gittiğini zannettiklerimiz, onlar bize çok şeyler söylüyor da biz ibret alamıyoruz. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifinde bize haber veriyor o gidişin nasıl olacağını. Hani anlatılır ya, meczubun bir tanesi cenaze geçerken cenaze önüne çıkar, yuh olsun, yuh olsun, yuh olsun sana diye bağırırmış. Bir cenazenin çocukları çok zorlarına gitmiş. Babalarına deli bile olsa, meczup bile olsa yuh çekilmesi ağırlarına gitmiş. Demişler ki bir gün gelecek, nasıl olsa bu da ölecek. Çocukluğumuzdan beri bu yaşta. Bir gün gelecek, ölecek. Biz de bunun öldüğünü nasıl olsa göreceğiz. Eğer cenazesine katılma nasip olursa bu geçerken biz de yuh olsun diye bağıralım. Tamam mı biraderler? Anlaşırlar. Hikaye ya. Hakikaten bir gün gelir o meczup vefat eder. Cenaze giderken, cenaze derken anlaştıkları şekilde kardeşler yolun ortasına dururlar. Yuh olsun sana, yuh olsun, yuh olsun diye bağırırlar.
Cenaze tabuttan kafasını kaldırır. Eğer baban gibi gittiysem yuh olsun bana der, geri yatar derler ya. Evet, o biz sessiz sessiz gittiğini zannettiğimiz, hiçbir şeyden habersiz olduğunu zannettiğimiz şey, cenazeler bize neler söylüyor. Mezarlarda ne konuşmalar oluyor? Sadece biz duymuyoruz, biliyor musunuz? Daha önce bir kitapta okumuştum. Muhtemelen size de anlatmışımdır herhalde. Orada huysuz, üzerine e, sahibini bindirmeyen, bindiği zaman atan huysuz atları diyor, kafirlerin mezarlığına götürür, bağlarlar, bir gece orada kalır. Öbürsü gün sabah oldu mu o deli tay, o deli tay o kadar yumuşak bir tay olurdu ki diyor. Niye? Sabaha kadar o kafirlerin o mezardaki azap seslerini duyar, azap seslerini duyar. Onlardan dolayı hayvan tırsarmış. Öbürsü gün sırtına yük mü koyacaksın, çocuk mu binecek, kadın mı binecek, erkek mi binecek, hiç itiraz etmezmiş. Biz duymuyoruz sadece. Biz duymuyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hani bir mezar yanından geçerken iki tane azap görenden bahsediyordu. Birisi laf taşır, birisi de idrarına dikkat etmezdi diye. Yani hepsinin bir hali var. Sadece biz duymuyoruz. Bizim haberimiz yok. Bilsek de zaten yaşam çekilmez hale gelirdi. Niye sekeratı mevt halinde iman, tevbe kabul edilmiyordu? Daha önce biz bunları anlatmıştık. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizlerden herhangi biri gideceği yeri bilmeden, hatta gideceği yerin cennet mi cehennem mi olduğunu görmeden bu dünyadan ayrılmaz. Gideceği yer cennet mi cehennem mi görüyor. Ondan sonra kelime-i şehadet getirse ne anlamı var? Ne anlamı var? Onun için tabutta giderken gideceği yer biliyor. İyi birisi ise çabuk çabuk beni götürün mezara. Niye? Nimetin içerisine, cennet bahçesine girecek. Öbürü de beni nereye götürüyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz? Ateşin içine, azabın içerisine götürüp bırakmayın beni, yalvarır. Deniyor ya, acele edilmesi gereken bazı şeyler var. Peygamberimizin talimatıdır. Bunlardan bir tanesi de cenazede. Cenazenin defninde acele edin. Niye? İyi bir adamsa bir an önce makamıyla buluşturun onu. Daha fazla ertelemeyin. Yani çocuklarına söz vermişsin. Çocuklara diyorsun ki sizi şöyle güzel bir parka götüreceğim. Savsaklama. Bir an önce götür, çocukların o zevki bir an önce alsın. Uzatıp da tadını kaçırma.
Onu diyor götürürsün. Acele et. Kötü bir adam o zaman da diyor pislikten bir an önce kurtulursun. Şu leş gibi kokan adam var ya yanımızda iğrenç pis kokan, bir an önce gitsin, azapla karşı karşıya kalsın. Aramızdan gitsin, defolsun. Onun için acele etmek lazım. Her ikisini de acele etmek lazım. Her ikisi de gideceği yeri bilen insanlar. Her ikisi de gideceği yeri bilen insanlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bunları haber veriyor ki aman ha, dikkat edin. Hal ve hareketinize dikkat edin. Gideceğiniz yer kendinize gösterildiği an itibariyle artık dönüşü olmayan bir yola girmişsiniz demektir. Dönüşü o saatten sonra tevbe kabul değil, iman kabul değil, pişmanlık kabul değil. Eğer tevbe edeceksen daha öncesinden yap. İman edeceksen daha öncesinden yap. Son nefese, son ana aman ha aman bırakma. Bazen cenazeler olur. Bazı cenazeler, hatta hepiniz bilirsiniz. İhtiyarlar cenazeye yetişemez de arkasından ya çocuklara söyleyin biraz yavaşlasınlar filan derler. Halbuki onun hızlı gitme sebebi gençler değil. Gidenin, gidenin nimet yurduna gitme konusundaki acele tavrı ve insanlara yansımasıdır. Yansımasıdır. Bazı cenazeler yürümez, götüremezsin, gitmez. Tahir hocamızın cenazesi hatırlayanlarınız vardır. Hani ısrarla Konyalıların, hatta Türkiye'nin pek çok yerinden insanların katılması, son bir görevlerini yapmak için can attıkları bir cenazeydi. Ben bizatihi şahit oldum. Yani sanki herhangi bir cenaze yoktu, herhangi bir ağırlık yoktu. Sanki bir kuş gidiyordu. Tabuta el değiyor, tabut ellerin üzerinde böyle e, denizin üzerinde e, ki bir sal gibi böyle süzüle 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 gitti. Hiçbir ağırlığı yoktu. Bazen cenazelere bakıyorsun, gerçekten o kadar ağır ki, o kadar ağır, omzunu çökertiyor. Omzunu çökertiyor. Ama biz bütün bunlarla bir ölüyle alakalı değerlendirme yapabilir miyiz? Hayır. Değerlendirme yapamayız. Bu bizim yetkimiz değil. Çünkü biz bilmiyoruz. Az önceki ayet-i kerimede de hani infak edenlerle alakalı Allah için mi infak etti, gösteriş için mi infak etti? Onu değerlendirme makamı biz değiliz. Abi herif gösterişçi ya.
Adam sırf gösterişçi. Bilmiyorum. Belki de gerçekten samimi yaptı. Samimi yaptı da dışarıdan belki de gösteriş gibi hissedildi. Ne biliyorsun? Biliyor musun? Hayır. O zaman değerlendirme hakkımız yok. Bu kabirle alakalı da mezar, e, tabutun gitmesiyle alakalı da eski alimlerimizin tecrübeleri. Mutlak doğru mu? Değil. Yani çok ağır bir cenaze olup da çok e, müt, şey, e, müttaki bir kul olabilir. Cennetin en âlâ köşesine gidecek bir kul olabilir. Bilemeyiz. Değerlendirme bize ait değil. Biz sadece ibret alalım. Biz ders alalım. Biz dünyada amelini çoğaltan, amelini çoğaltan müttaki bir kul, gösteriş yapan değil, yaptığını Allah için yapan bir kul olmak için gayret edelim inşallah. Bir de bu hadis-i şeriften fıkhi bir hüküm çıkmış. Hadis-i şerifte ne diyordu? Ölü tabuta konulup da insanlar veya bazı e, rivayetlerde erkeklerden yola çıkarak cenazeyi mümkün mertebe erkeklerin taşıması gerektiği, ancak erkekler olmazsa o zaman kadınların taşıyabileceği ifade edilmiş. Böyle bir fıkhi kaide de ortaya çıkmış bu hadis-i şeriften. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbi Zülcelal bizleri, Rabbi Zülcelal bizleri cennete doğru, kabre doğru giderken bir an önce gitmek için can atan mevtalardan eylesin. Hep duamız şu. Elhamdülillah. Büyük bir nimet. Müslüman bir anneden babadan dünyaya geldik. Bakın bir adım öndeyiz. Amerikalı esrarkeş bir annenin, esrarkeş bir babanın çocuğu olabilirdik. Ya da esrarkeş bir annenin bilinmeyen bir babanın çocuğu olabilirdik. O da aynı hesaba çekilecek. Ama Rabbim bize bir nimet lütfetmiş. Annemiz babamız Müslüman, komşumuz Müslüman, öğretmenimiz Müslüman, mahallemizde cami var. Bir adım öndeyiz. Biz bunun şükrünü fazlasıyla ifa etmek zorundayız. Biz bunun şükrünü fazlasıyla ödemek zorundayız. Bir hadis-i şerif daha var. Onu da söyleyiverip ondan sonra bitireceğim inşallah. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan cennet size ayakkabınızın bağından daha yakındır. Cehennemde. Yani cennet de cehennem de size ayak bağınızdan daha yakındır. Niye söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? İkisine de eşit mesafede uzaklıktasınız. Haberiniz olsun ha. Ne cennet sizin için garanti, ne cehennem öbürü için garanti. İkiniz de cennete de cehenneme de aynı uzaklıktasınız. O zaman ona yaklaşmak ya da uzaklaşmak senin amellerine bağlı. Rabbi Zülcelal bizi cehennemden uzaklaşıp cennete yaklaşan kullarından eylesin. Rabbi Zülcelal bizleri Müslüman anneden babadan dünyaya getirdiği gibi Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölebilmeyi nasip etsin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil Alemin.